New Age başlığının o sepete atılan o kadar çok şey var ki o sepetin içinde ciddi bir sahte bilimcilik mesela var.
Şimdi anlatacağım. Hayır.
Mesela kuantumla ilgili şeylere çok atıf var. Bu bir kuantum durumu. <clears throat> Bir enerji sıçraması, DNA patlaması falan bakıyorsunuz. Fakat içine baktığınızda oldukça boş. Ya da mesela hanımefendinin demin kullandığı nefesi açık olmak mesela dinin. Yani dini kabul edip etmemeyle nefesin açık olması ne var? İşte diyaframa nefes alıp almamak şeklinde bir şey konuştuk. Mesela dini kabul edip etmemeyle bu nefesi açık olmak kavramı veya bilinci açık olmak. Şimdi kavramları kullanıyoruz da nedir yani nefesi açık olmak? Mesela X diye ben mesela burada Allah'ın beni yarattığı için olduğu kanaatindeyim ve bu dünyayı Allah'ın anlattığı dinle anlamlandırma gerektiği kanaatindeyim. Nefesi açık olup olmamanın burada ne alakası var? Şimdi New Age öğretiler gerçekten kavramları böyle havalı kavramlar kullanıp ama içi dolu.
Ama bunu söyleyebilmeniz için bir nefes seansı yapmış olmanız lazım. Hayatınızda hiç bunu yapmadan bununla ilgili yorum yapamam.
Tamam, ben şimdi duymayı merak ederim de yani
Yok şimdi soruları bir
Ama denemeden
ben
ben yo anladım.
yani. Ben cevap vereceğim.
hayır deneme değil. Şimdi ben New Age adına ortaya atılan bugüne kadar öyle çok kavram oldu.
Yo tabii.
Böyle çok havalı duruyor. Böyle DNA sıçraması deyince adam duyunca diyor ki ben tabii ya bazısı paravla olmayanı az çıkıyor.
Doğru, bazısı palavra, aynı fikirdeyim. Kesinlikle. Bazısı.
DNA sıçraması deyince vallahi acayip bir şey herhalde diyor.
Doğru.
Ben 21 Aralık'ta falan bunlarla çok da tartıştık. Hatta 21 Aralık sabahı da Deniz Bey'le sabah programında yaptık, açıkladık. Orada diyordu insanlık böyle bir üst bilinç durumuna geçecek. Sizin demin kullandığınız kavram benzer. Bilinç açık bir duruma geçeceğiz 21 Aralık'ta diyordu. Ben bilinç açıldığında ne oluyor yani mesela? Yani neyi görüyorsun? Duvarın ötesini mi görüyorsun? Ne yani nedir bilinç açık? Veyahut da bu nefesi açık olmak. Nedir bu?
Şöyle bir örnek vereyim mi o zaman? Şöyle bir tane birkaç
Mesela yani nefes
Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
tane yaşanmışlıktan örnek vereyim mesela.
O zaman şöyle yapalım müsaadenizle. Şimdi reklama az bir vakit kaldı. O yüzden bir kısmını da böleceğim konuşmanızı.
Tamam.
Ama ben ısrarla reklam sonrasını <laughs> dememe rağmen tartışma güzel bir şekilde ilerliyor. Demek ki kendi yolunu buldu. Bir efendim anlatır mısınız? Nedir bu?
Hemen birkaç örnek vereyim. Çok da ilgi çekecek.
Yo, uzun uzun anlatabilirsiniz.
Yani bilinç açılması ve nefes açılması derken mesela neyi
Reklam sonrasında devam etmek üzere de. Hı hı.
ama bu demin dinle ilişkili olarak evet.
kastediyorum? Gerçek örnek, aynen öyle. Gerçek örnekler vereyim. Mesela benim seminerlerime çok koyu, çok ciddi koyu ateistler geliyor. Ve bütün hastalıklarla ilgili yaptığımız araştırmalar gibi mesela düşünce şekilleriyle de ilgili nefes alışkanlıklarının bağlantıda olduğu için yaptığımız araştırmalar var. Mesela ateistlerin tamamının karın nefesleri çok iyi ama şu bölgede nefesleri hiç yok. 2 gün geçiyor seminerde, 3 gün geçiyor.
Bir şey soracağım.
Bu bölgede yani manyetik alanda bu, yani bunu ancak nefes,
Burada nefes olmaması ne demektir? İşte manyetik alan yine de
Manyetik alanda nedir?
şöyle diyeyim, manyetik alan demeyeyim, bayağı o zaman şöyle diyeyim, şu demek, bir kişiye ben yatırıp, okey şöyle diyeyim, bir kişiyi sırt üstü yatırıp nefes al dediğimde burada nefesi görüyorum, bu üst solunum yolunda görmüyorum.
bir anlatın bize ne olur şu. O yüzden merak ediyorum. Şimdi temel kavramları bir öğrenelim sizden. Evet. Evet.
Yani nefes normalde karında başlayıp okyanustaki bir dalga gibi devam etmesi gereken bir şey.
Evet.
Yani şurada başlayıp Devam etmesi gerekirken burada onu hiç görmüyorum ve sormama bile gerek yok. Burada tamamen kapalı, hatta bazı insanlarda bu bölge biraz göğsü dışarı çıkık oluyor. Sormama bile gerek yok. Bugüne kadar çünkü yüz binlerce insan üzerinde bu araştırmaları yaptık ve hepsinin anketleri var.
Yüz binlerce.
Ve tabii yüz binlerce, çünkü dünyanın her yerinde yani yüz binlerce kişiyle yapıldı bu çalışmalar.
Deniz Bey, bir sözünüzden sonra bir söz istiyorum.
Yani sadece Türkiye'de bile 50 binin üzerinde kişiyle çalıştık.
Psikiyatrinin nefese bakışını sunmak isterim doğrusu.
Yani bununla ilgili TÜBİTAK'a başvurularda bulunduk proje için. Birçok doktorla çalıştık. Çok fazla araştırma yapılıyor. Sadece biz değil, dünya çapında zaten yapılıyor. Mesela yüzlerce gelmiş olabilir ateist. Hepsinde anket raporlarında aynı şey var. Bu bölgede hiç nefes yok. Ve gerçekten bu bölgede vücudun üst tarafında bir çıkık var yani. Burada hiç taşlaşmış durumda. Seminerin 3. günü tabii ki nefes koçunun görevi nefesi analiz edip nerede nefes yoksa o bölgede tekrardan açılması için bir çalışma yapıyor. Bilinç açılımı derken aslında kastettiğim nefes açıldığında zihin seviyesinde de bir uyanış gibi bir şey yaşanıyor. Ve onlarcasının bu bölgede nefes açıldıktan sonra katıla katıla ağlayarak Nevşah Hanım ben ilk defa hayatımda Allah'ı hissettim deyip ateistten bahsediyorum. Ve bambaşka bir moda girdiğini biliyorum. Ya onlarcası gözümün önünde.
Ya o bilinç sıçraması dediğiniz şey ya da neyse ne terim olarak ne kullanıyorsunuz?
Bilinç sıçraması demeyelim buna. Yani benim dediğim şu bölge mesela direkt yani şey bakıldığında mesela hangi bilmiyorum ne oluyor.
Olunca ne oluyor? Yani ne oluyor da o insan ha.
Yani bu bölgede şeyde şöyle nefes koçu eğitimlerinde hep verdiğimiz bilgi olarak zaten bütün bilimsel olarak yapılan çalışmalarda akupunktur meridyen noktalarıyla da çalışırken onunla
Bir Richard Dawkins'i size yollamak isterdim. Merak ederdim ne olurdu yani.